Ekran başındaki herkese merhaba. KOBİ platformuna hoş geldiniz. Türkiye ekonomisinin bel kemiğini oluşturan küçük ve orta ölçekli işletmeler ülke genelinde istihdamın ve üretimin lokomotifi konumunda. Dijital dönüşüm, finansal sürdürülebilirlik ve büyüme stratejileriyle KOBİ'ler ekonomik istikrarın en kritik aktörleri olarak öne çıkıyor. Bugün KOBİ platformunda KOBİ ekosistemindeki son gelişmeleri, girişimcilik fırsatlarını ve Türkiye'deki KOBİ'lerin gelecek vizyonunu konuşacağız. Konuğum KOBİ Türkiye Başkanı Koray Aksu. Sektörün nabzını küçük ve orta ölçekli işletmelerin bugünüyle yarınına dair merak edilen tüm detayları konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sema Hanım. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Keyifli bir yayın ve keyifli bir gün olsun. Öncelikle KOBİ'lerin 2025 yılı nasıl geçti? Tablo ne söylüyor? Nasıl bir görünümü var?
Yani 2025 yılı Türkiye açısından baktığımız zaman dünyadaki bütün küresel sistemdeki tedarik zincirleri, tarife savaşları hepsi çok üst üste geldi biliyorsunuz ama KOBİ'lerimiz gayet savaşçı kimlikleriyle bence kötü geçirmediler. Tabii ki bir noktada baktığınızda bu kadar krizin ön planda olduğu bir süreç içerisinde etkilendiğimiz oldu mu? Oldu. Ama bence az hasarla kapattık. Şahsen öyle düşünüyorum Sema Hanım.
İhracat konusunda KOBİ'lerin biraz daha iddialı hale gelebilmesi için sizce neler yapmak gerekir?
Sema Hanımcığım, öncelikle <clears throat> markalaşmaya önem vermemiz gerekiyor. Yani ham madde, yarı ham madde işleyerek yarı mamul oluşturma stratejilerimizden vazgeçmemiz gerekiyor. Markalar yaratmamız gerekiyor. Markalar yarattığımız takdirde hem ürünlerimizin satış ve stratejik olarak değerli ürünler haline gelmesini sağlarız. Hem de cirolarımıza bu otomatik olarak yansır. Bir de pazarlarımızı tabii geliştirmemiz lazım. Yani her programda hemen hemen sizinle de ayrıca konuştuklarımızda, sohbetlerimizde ifade ettiğim üzere Avrupa pazarıyla ilgili beklentilerimizi artık indirmeliyiz. Yani Avrupa hep söylüyorum hasta adam modelindeler ve bir an önce özellikle Amerika pazarı, Afrika pazarı ve genel anlamda Rusya ve Türkiye Cumhuriyetleri pazarına yoğunlaşmamız lazım. Yani bu yoğunlaşmayı yaptığımız takdirde hem bizlere olan sempatileri açısından özellikle Afrika benim çok uzmanlık alanım ve çok ciddi bir büyük kıta. Buralara entegre olunduğunda, buralarda bir agresif pazarlamalar üretildiğinde çok daha iyi noktalara geliriz. Ülkemiz de zaten Afrika'ya bu arada çok önem veriyor. Afrika kıtasında hem TİKA olsun hem dış işlerimizde son dönem sizin de bildiğiniz üzere çok ciddi bir büyükelçilik yapılanması var.
Bu anlamda ben birebir temas içerisinde olduğum için Afrika'yı özellikle önemsemek isterim, önemsetmek isterim insanlara.
Peki kurumsallaşmaya ne kadar önem veriliyor bu noktada?
Bizim jenerasyon çok önem vermiyor. Biraz yaşımız <laughs> ortaya çıkıyor ama genel olarak baktığımız zaman yeni jenerasyon veriyor. Yani yeni jenerasyon ciddi anlamda kurumsallaşmaya önem vererek hem eğitimlere katılmaları, yöneticilik adına eğitimler, kurumsallaşma adına işte yapay zeka, belki siz de biraz sonra da gireriz, hep gündemimizde olan bir şey biliyorsunuz. Yapay zekaya önemleri, pazarlamadaki değişik argümanları kullanmaları, CRM altyapılarını çok ciddi anlamda yönelmeleri. Bu anlamda ben bu yeni gelen jenerasyonun kurumsallaşmaya çok ciddi önem verdiğine inanıyorum. Yani biraz böyle akraba ilişkilerinden artık kurtulmamız lazım. Biliyorsunuz son özellikle 1970'lerde, 60'larda, 80'lerde açılan şirketlerimiz hepsi hemen hemen akrabalık ilişkileriyle <clears throat> açılmış şirketler. Bu anlamda yeni jenerasyon bu akrabalık ilişkisinden daha çok müdürlerini, yetkililerini, genel müdürlerini, genel müdür yardımcılarını artık profesyonellerden seçiyor. Bence bu çok önemli bir detay. Yenilikçi bir yeni jenerasyon geliyor ve ben de onlara son derece güveniyorum.
Peki şimdi sizin de az önce bahsettiğiniz yapay zeka tarafına geçelim. Yapay zeka ve dijitalleşme küçük ve orta işletmelerde kendine ne kadar alan buldu, ne kadar önemseniyor? Çünkü dünya tamamen o tarafa doğru yönelmiş durumda. Öyle bir çağ yaşıyoruz. Ne kadar alanı var yapay zekanın KOBİ'lerde?
Yapay zekanın beyaz yakalılarda çok ciddi bir alanı var. Yani ben Türkiye'de KOBİ Türkiye şirketi olarak ilk yapay zekaya geçen 5 şirketten biriyim. Şu anda yapay zeka agentlarımızı eğitiyoruz. Tabii bu düzeyde beklemiyorum mevcut KOBİ'lerden ama çok ciddi anlamda CRM altyapılarıyla yapay zekalarını entegre ettiklerini görüyorum. Burada tabii bir tehlikemiz de var. Beyaz yakalıların işsiz kalması gibi bir durumu da var. Bunu da özellikle belirtmek isterim ama yapay zeka tabii hatayı minimuma indiriyor. Yani evrak incelemesinden tutun, sistemde verileri tespit etmesi açısından ERP sistemlerinde üretim ağırlıklı şirketlerde özellikle. Bu arada kusura bakmayın biraz rahatsızım. Arada bir es verebiliyorum Sema Hanım. Neticede yapay zeka ile ilgili çok teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun Koray Bey.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Kıramadığım bir kanal olduğu için
Evet.
çok net bir şekilde katılma gereği duydum. Şimdi yapay zekanın dediğim gibi beyaz yakalılarda ciddi bir iş problemi yaratacak ama Türkiye'nin bu anlamda yapay zekayı bir Japonya tarzı geçmesi en az 10 yılı var. Bu bağlamda şirketlerin denetim sistemlerinde ve satış pazarlama agent sistemlerinde yapay zekayı kullanmalarında çok büyük fayda var.
Çünkü özellikle evrak ağırlıklı ve kurumsal altyapıya önem veren firmalar yapay zekaya otomatik olarak zaten işlerinin gereği entegre oluyorlar. Bu bağlamda da çok ciddi yatırımlar yapıyorlar ama tabii ekonomik yaşanan şeyler de var Sema Hanımcığım. Yani ekonomik sıkıntılardan dolayı insanlar şu anda sadece satış, pazarlama, iş yapmanın yoğunluğunda olduğu için çok kısmi yer alıyorlar yapay zeka önemleri ama zaman içerisinde hem giderlerini azaltmak adına ve daha az hata yapmak adına yapay zekaya hızlı geçiş yapacaklar. Gençlere bu anlamda güvenim tam. Çok pardon. Evet Sema Hanım.
Peki verilen teşviklerden ne kadar haberdarlar?
Vallahi şöyle,
Devlet teşviklerinden.
evet ben milli bir görev olarak arz ettiğim için bütün çıktığım kanallarda herhalde 15 yıldır bunu çok ciddi anlatıyorum ama tabii ne kadar şeyler haberdarlar, çok samimi söylemek gerekirse yani %80'i profesyonel bir şekilde haberdar değil. Yani fuarları biliyorlar. Fuar destekleri de fuar şirketlerinin pazarlama argümanı olduğu için bu anlamda anlatıyorlar zaten ama bir girmemi isterseniz ufak geçeyim isterseniz desteklerle ilgili.
Tabii buyurun lütfen.
Yani KOBİ Türkiye şirketi olarak biz 25 yıldır sadece Ticaret Bakanlığı'nın ihracat teşviklerine yoğunlaşan bir şirketiz ve bunu da çok profesyonel yapıyoruz. Örnek veriyorum, yani yurt dışı iş seyahatlerini alabiliyorlar, uçak biletlerini, otel konaklamalarını çok ciddi rakamlarda %50'ye kadar destekleniyor. Onun dışında markalaşmak istiyorsanız yurt dışında marka tescillerinizi alabiliyorsunuz. Yurt dışı marka tesciller maalesef hala çok bilincinde değil Türk markaları. Ben dediğim gibi biraz önce milli olarak baktığım için bu olaya yurt içinde yapılan teşviklerin inanın bazılarının yurt dışında tescili bile yok ve çok ciddi pazarlarda yer alıyorlar. Ve yeri geliyor bayiler veya distribütörlere bunları o ülkede tescil ediyor ve daha sonra firmalarımızı zor durumda bırakıyor. Bu anlamda yurt dışı marka tescillerini çok ciddi destekliyor. Yurt dışında reklam tanıtım, özellikle sizin de bildiğiniz üzere dijital kısmımız var. Dijital reklamlar, yani şu an için söyleyeyim mesela dijital reklam ve genel yurt dışı reklam tanıtımda sadece devletin verdiği bütçe %70'e kadar 15 milyon 250 bin lira gibi bütçe. Ve bunlar da geçmiş 6 aya da geri dönülebiliyor Sema Hanım. Altını bu özellikle çizmek isterim. Devamında yurt dışına eğer siz bir ürün ihraç edecekseniz, işte Rusya'ya girecekseniz Rusya'da GOST belgesi gerekir. Ukrayna'da SEPRO gerekir ve her ülkede hemen hemen artık kalite standartlarını belirleyen belgeler var. Bunlarda da 15 milyon 250 bin liraya kadar bir teşvik veriyor. Yurt dışında ofis açtınız, depo açtınız, mağaza açtınız, showroom açtınız, reyon kiraladınız. %70'e kadar 25 tane birime kadar, yani 10 tane ofis açtınız, 15 tane mağaza açtınız. Bunların kira bedellerini devlet veriyor. Yani baktığınız zaman içerisinde şu an için söylüyorum ki Ocak ayında çünkü değişecek bu 2026'da enflasyon oranında artıyor Sema Hanımcığım. Şu anda 90 milyonun üzerinde bir teşvik devlet veriyor firma başına.
Bunların çoğundan firmalar maalesef haberdar değiller. Haberdar olsalar da şöyle bir sıkıntımız var Sema Hanım. Müsaadenizle devam edeyim ben.
Tabii tabii, buyurun, buyurun.
Arzu. En büyük sıkıntılardan biri şu, örnek veriyorum, bir yerden bir şey duyuyorlar. Ya diyorlar seyahat aldım, işte reklam aldım. Hemen otomatik olarak bizim firmalarımız maalesef, yani profesyonel gençlere devretmeyenleri söyleyeyim. Ya işte mali müşavirini çağırıyor, ya işte bak böyle bir destek varmış, işte fuar gibi kolay bunu al veya ne bileyim kalite belgelerini al. İşte yani bir fuar gibi kolay bir destek değil, bir de danışmanlık kültürüne çok şeyiz, kapalıyız biz. Yani 25 yılın sonunda inanın danışmanlık alan firmalar herhalde %5'i geçmez Sema Hanım. Yani bu %5'lik kısmı arttırmak için elimizden geleni yapıyoruz ama profesyonele devrettiğiniz zaman outsource yapmış oluyorsunuz. Outsource yaptığınızda almama riskiniz sıfıra iniyor. Ne yapıyoruz? Firmalarımız biraz ucuza kaçıyorlar. Ucuza kaçtıkları noktada da maalesef mevcut elemanlarına bunları yaptırtıyorlar ama mevcut elemanlarının da böyle bir yetenekleri yok. Çünkü adamların işi mali müşavirlik ya da örnek veriyorum ihracat müdürlüğü. Asıl işlerini yapmaları gerekirken çok alakasız işleri onlara devrediyorlar ve hata yapıyorlar.
Sigorta konusunda da sigorta hala bir ek maliyet olarak mı algılanıyor?
Şaka gibi öyle maalesef. Yani çok yazık ama öyle. Bunu da çünkü ekstra bir para gibi görüyorlar. Yani alınan riske göre yapılan sigorta çok cüzi bir miktar ama maalesef hala direniyorlar bu konuda Sema Hanımcığım.
Evet. Şunu da sormak istiyorum size. Şimdi e-ticaret ve online satış kanallarına yönelen KOBİ'lerin performansı geleneksel sisteme devam edenlere göre nasıl farklılaşıyor?
Şimdi şöyle, bir kere e-ticaret sistemi her şeyden önce garanti bir para. Yani kredi kartı sistemi vesaire bildiğiniz üzere otomasyon sistemleri devreye giriyor. Yani tahsilat riskinizi bir noktada azaltıyor. Tabii her sektörde de bu olmuyor. Sizin de bildiğiniz üzere. Yani her sektöre e-ticaret sistemini uygulayamıyor. Yani terminli örnek veriyorum. Direksiyon simiti ihraç eden bir X bir markaya, bir firma onu bir e-ticaret üzerinden yapamıyor. Ama e-ticareti ürün odaklı ve marka odaklı, mal odaklı bir sistem içerisinde kullanma noktasında ellerinden geldiğince uyguluyorlar. Bu konuda da B2B siteleri çok yoğun. B2B sitelerinin de yoğun bir şekilde isterlerse direkt müşteriye, yani satıcıya yönelik bir hareket içerisinde yapabiliyorlar. Ya da müşteri bulma noktasında da gene isim vermeyeyim şimdi, marka olayına girecek. Çok ciddi B2B siteleri var. Yani satın alma müdürlerinin yurt dışında birebir arama yaptığı ve ulaştığı bir kanal da var. Bu kanalı da çok mu kullanıyorlar? Gene bence çok kullanmıyorlar. Biraz IT'ye bu anlamda uzağız.
Peki önümüzdeki 5 yıl içinde sizce hem yapay zeka hem de otomasyon uygulamalarının potansiyel faydaları ne olacak KOBİ'ler için?
Bir kere şu faydası olacak. Üretimdeki maliyetler artacak. Hani ben daha uzak bir vizyon gibi söyleyeyim ama 2030 diye bir şey var biliyorsunuz. Ortada dolaşan bir takvim var. 2030 takviminde beyaz yakaları da aşarak humanoid robotların devreye gireceği ve üretimin çok daha maliyetsel olarak düşeceği bir sistem üzerine yürüyoruz. Ha bu bir noktada önümüzdeki 5 yılda Türkiye'ye ne kadar yansır? Açıkçası devletimiz bu konuda çok teşvik veriyor. Ben hızlı bir şekilde yansıyacağını düşünüyorum. Ama önümüzdeki yani 2026'nın biraz zor geçeceğini, 2026'dan itibaren çok hızlı bir geçiş yapacağımızı düşünüyorum.
Peki stratejik planlama açısından düşündüğümüzde KOBİ'ler kriz dönemlerinde hangi araçları kullanmalı?
Dijitali kullanmalı. Yani dijitalde mevcut satış personelleriyle bir müşteri ulaşmak ya da bir potansiyel yaratmak, baktığınız zaman içerisinde işte eleman açısından, araç açısından her anlamda mazotu, gideri vesaire her anlamda bir maliyet. Ama dijitali kullandıkları zaman oturdukları yerden belli noktada müşterilerin daha hızlı geri dönüşleri mevcut. Özellikle biliyorsunuz bu pandemi döneminde çok ciddi bu e-ticaret üzerinden satışlar oldu. Yani e-ticaret yapılarını biraz önce ifade ettiniz. Kuvvetlendirmeleri lazım Sema Hanımcığım. Yani kuvvetlendirirler, bu anlamda daha sağlam zemine oturturlar.
Evet.
Yani e-ticaret, yapay zeka, kurumsallaşma, yani bu üç sacak bacak, bir de danışman kültürünü, yani bu danışman dediğimiz sadece bizim gibi KOBİ Türkiye gibi devlet teşvikleri açısından değil. Yani ihracatta pazar bulmaları açısından, mevcut iç piyasada da pazar bulmaları açısından danışmanlar var. Bunları değerlendirmeleri lazım. Yani sadece ellerindeki personelle hareket etmemeleri lazım Sema Hanım.
Peki yatırımcı ve girişim sermayesi açısından Türkiye'de KOBİ'ler ne kadar çekici?
Şu an değil. 2026 yılında özellikle bu faiz indirimleri arttıkça Türkiye'nin de CDS biliyorsunuz program şeyi, notu her geçen gün azalıyor.
Evet.
Azaldıkça ben umutluyum. Siyasi gerilimler biliyorsunuz Türkiye'yi biraz son 6 ay geriye itti. Ama ben 2026 yılında ciddi bir Türkiye'de bir barış süreci demeyeyim de yani iyileştirme ve insanların daha samimi bir şekilde bir bağlam kurulacağına inanıyorum. Bu da Türkiye'ye yabancı yatırımcı açısından, melek yatırımcısı açısından aslında sorunuza geleyim. Çok ciddi artı getireceğini düşünüyorum.
Peki KOBİ'ler için başarılı işbirlikleri ve ortaklık modelleri hangi alanlarda öne çıkıyor?
Teknolojide.
Evet.
Yani net bu teknolojide çünkü biz çok, ben teknoparklara da çok dolaşan, bu arada ben Türkiye'nin ilk bilgisayar hastanesini kuran adamım IT sektöründe. Bu anlamda da ben teknolojinin Türkiye'de çok hızlı ilerlediğini düşünüyorum. Bir Hindistan niye olmayalım Sema Hanım? Yani Hindistan baktığınız zaman IT ile ve yazılımla bu noktaya geldi. Düşünebiliyor musunuz? 1,5 milyar hatırlamıyorum şimdi herhalde bir küsürün üzerinde bir şey var, nüfus var. Hani gelir dağılımı tartışılır ama baktığınızda çok ciddi bir yazılım ihracatı var. Bu anlamda bir Hindistan ya da bir ikinci Hindistan niye olmayalım? Yani bizim Aselsan'ımız, bunlar kamu olduğu için söyleyebilirim herhalde diye düşünüyorum.
Evet.
Aselsan, Roketsan, ben bir de TUSAŞ, TUSAŞ'la da çok yakın ilişki içindeyim. Yani ben burada yapılan teknolojileri şimdi dile getirmeyeyim. Müthiş teknolojiler var. Yani yapay zekada da mesela TUSAŞ müthiş. Yani bu noktada neden daha iyi noktada olmayalım ki? Yani her anlamda biz bence göz ardı ediliyor.
Tabii.
Biraz muhalif kanatta küçümseniyor. Ben siyasi şeyi olmayan biriyim tarafı. Ben milliyetçi ve Türkiye'nin vatanını seven bir insanım. Bu anlamda da bazı şeylerin çok tukaka yapıldığını düşünüyorum. Yani bugün Türkiye eğer SİHA ile ilgili sadece Türkiye konuşuluyorsa bu bile bir gurur meselesidir. En son biliyorsunuz SİHA'lara bildiğiniz havadan havaya ateşleme sistemi de koydular. Yani bence bunlar oluyorken neden kendimizi bu anlamda geride görelim ki? Allah'ın izniyle daha iyi noktada olacağız. Şüphem yok.
Evet, Merkez Bankası'nın da faiz indirimleri sürecinde CDS'lerin gerilediği, ekonomik olarak büyümenin uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları tarafından yukarı yönlü revize edildiği bir Türkiye tablosunda KOBİ'ler açısından önümüzdeki dönemde 2026 ve sonrası için sizce en cazip yatırım alanları hangileri olacak?
Şöyle bir kere dediğim gibi teknoloji ayağı öyle. Bir de yani KOBİ'lerimizin en önemli noktası şu, bakın tekstilde yaşadık. Tekstilde ciddi kayıplar yaşadık Sema Hanım, sizin de bildiğiniz üzere. Yani markalaşmaya önem verdiğimiz zaman ki çok ciddi markalarımız var Türkiye'de ama Türkiye'de kapalı kalıyorlar. Bu anlamda 2026'da ben yabancıların, ben bunu yaklaşık 5-6 sene önce işte pandemi döneminde de, ben ona pandemi demiyorum, plandemi diyorum ama bu süreç içerisinde de ben Türkiye'deki çoğu şirketin yabancılar için cazip hale geleceğini söylemiş bir insanım ve kademe kademe de aldılar.
Özellikle Çinliler çok fazla yatırım yaptılar. Ben 2026 yılında Çinlilerin çok stratejik yatırım yapacağını ve bu üretim kısmında özellikle biliyorsunuz Amerika'nın kotaları, Çin'e uygulanan kotalardan dolayı Türkiye'deki üretim yapan ve sağlam üretim yapan, benim de hayran olduğum şirketler var. Bu şirketlerin çok ciddi anlamda yabancı yatırımcı alacağını ve bu anlamda da tabii %51'imizi koruyarak Sema Hanım, bu çok önemli.
Evet.
Yani %51 hakim ortak yapımızı koruyarak yapmamız lazım. Yani %51 hakim ortak yapımızı eğer koruyarak yapmazsak biz o zaman birilerinin işçisi oluruz, kölesi oluruz. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Ben bunu her platformda, sanayi odası toplantılarında vesaire hep belirtiyorum. Yani %51'i bırakmamamız lazım. %51'i gittiği zaman o zaman biz kontrol eden değil, kontrol edilen oluruz. Bu anlamda ben 2026'nın bunu iddialı yazın kenara, bu kaydımı da geçsinler. Önümüzdeki 2026'nın 3. 5. ayından itibaren özellikle Çin'de yatırım yapan Avrupalı şirketler zaten çok ciddi kayıyorlar bizim tarafa. Bunların çok ciddi kayacağını ve Çinlilerin de bizzat, yani örnek hani bunu söyleyeyim, BYD markası var biliyorsunuz bildiğiniz üzere. Bu markaların Türkiye'de çok ciddi Türk yatırımcılarına yatırım yapacağını düşünüyorum. Bu anlamda Türkiye'nin önü açık. Sadece bu siyasi atmosferleri kullanarak kötü senaryolar yaratılmasına karşıyım.
Çok kıymetli, iyi ki KOBİ platformundaydınız. KOBİ Türkiye Başkanı Koray Aksu, bir nefeste de anlattınız. Çok teşekkürler. Bu arada geçmiş olsun ve kolaylıklar.
Sağ olun. Da sizi de tekrar gördüm. Ekran yoluyla sevindim. Kendinize dikkat edin.
Siz de görüşmek üzere.
Görüşürüz. Sağ olun.
Bugün KOBİ platformunda KOBİ ekosisteminin nabzını tuttuk. Finansal fırsatları, dijitalleşme ve kurumsallaşmanın önemini masaya yatırdık. Bir sonraki buluşmamıza kadar hoşça kalın.